Bakü'de çeşitliliği korumak iki bin yirmi dörtte İslamofobi ile mücadele konulu konferans düzenlendi. Konferansa mesaj gönderen Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, İslamofobinin bazı Batı ülkelerinde devlet politikası haline geldiğini söyledi.
Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de çeşitliliği korumak iki bin yirmi dörtte İslamofobi ile mücadele konulu uluslararası konferans düzenlendi. Konferansa devlet yetkilileri, akademisyenler ve uzmanlar katıldı. Konferans Cumhurbaşkanı Aliyev'in gönderdiği mesajla başladı. Aliyev mesajında dünyada İslamofobi eğilimlerinin ve Müslümanlara karşı ayrımcılığın gün geçtikçe yaygınlaştığına dikkati çekti. İnançlara yönelik hoşgörüsüzlük ve şiddet vakalarının artmasının derin endişe yarattığını söyledi. Bazı Batı ülkelerinde İslamofobinin devlet politikası haline geldiğini belirten Aliyev, hakaret içeren eylemlerin ifade özgürlüğü olarak sunulduğunu vurguladı. Konferansa katılan İslam, Tarih, Sanat ve Kültür Araştırma Merkezi Genel Direktörü Mahmut Erol Kılıç, İslamofobinin uluslararası güçlerin var olmak üzere icat ettikleri bir öteki olduğunu söyledi.
Şeytanlaştırmak suretiyle e, Müslümanları kendi e, halklarına mesaj vermek istemektedirler. Bu bir ideolojik proje aslında. Müslüman karşıtlığı e, üzerine aslında bunu bir problem olarak, İslamofobiye bir problem olarak algılayıp bazı batılı ülkelerden böyle bir toplantı düzenlemelerini beklerdik şahsen. Ancak e, maalesef onlar yapmamakta, her şeye tepeden bakmaktadırlar ve e, Müslümanlardan her zaman bir diyalog çağrısı bulunmakta.
For many other countries.